Rahat mısınız Rüçhan Hanım?
Sakın. Sakın bana acımaya kalkma. Eline düştüm diye de bunu fırsat bilme.
O nasıl laf öyle Rüçhan Hanım? Olur mu öyle şey?
Minnet de bekleme benden. Hep sen haklı çıkıyorsun ya. Yemin ederim bu sabrınla, vicdanınla bir gün beni deli edeceksin.
Rüçhan Hanım, bu hikayenin kazananı da haklısı da yok. Biz kaybettiysek birlikte kaybettik. Kazanacaksak da hep birlikte kazanacağız. Ben bizi neye benzetiyorum biliyor musunuz? Aynı cephede savaşan iki huysuz asker. Ama siz delirirseniz ben tek başıma savaşamam ki. Bu mücadeleye el ele devam edelim. Birlik olalım.
Laf söyledi balkabağı.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.